Kastamonu'dan çıkan iki tane aracımız. Öndeki aracımız. Bu aracımız da erzak yüklü. Antakya'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Şu an Kırşehir merkezdeyiz. Yolumuz biraz daha sürecek. İnşallah tez vakitte sağ salim yetişeceğiz. Şu an Niğde Pozantı arasındayız. Bir benzin istasyonu. Kuyruk bu şekilde ama bütün Türkiye yardım e, amacıyla deprem bölgesine doğru yolda. E, herkes ihtiyaçlarını giderme derdinde. Tabii yol üzerinde iş makineleri de aktif olarak devam ediyor. İş makinelerinin sevkiyatları da devam ediyor. Trafik yok şu ana kadar. Yollar açık. Hava çok soğuk şu an. Ee, yolculuk devam ediyor. Durum gördüğünüz gibi kuyruk buralara kadar geliyor. Benzin kuyruğu. Yardım tırları, yardım kamyonları, su gibi ihtiyaçlar.